Baba adayları doğuma girmeli midir? Çok kişisel bir e, karar aslında. Çiftlerin birlikte vereceği bir karar. E, daha önce bir radyo programı yapıyorduk. Bu konuyu çıktık, e, elimizde bir mikrofonla sorduk sokakta. Bazı insanlar için girmeli, bazı insanlar için girmemeli. Ama şunu söyleyebilirim, doğum hazırlık derslerinde babalar da geliyor genellikle. E, ve doğum anında orada olmak o, ya da olmamakla ilgili kuşkusu olan babaların bile son anda artık orada olmayı kesinlikle istediklerini görüyorum. Kendi girdiğim doğumlarda da e, girmeme kararı almış bir babanın bile her zaman orada olduğunu gördüm. E, annenin o gün güvenebileceği bir ortama ve insana ihtiyacı var. Ve bu günümüz toplumunda eşi, en yakını olan insan. Geçmişteki gibi kadınlar kadınlarla, erkekler erkeklerle daha böyle uçları ayrılmış bir hayat yaşamıyoruz. İnsanın en yakını eşi, her gününü birlikte geçirdiği insan, en güvendiği ve o bebeği birlikte yaptığı insan. Eğer girmek isterse de genellikle çok destek olduklarını görüyorum. Ama dediğim gibi çok kişisel bir karar. Hani girmemesi de çok büyük bir olay değil. Bazen anneler için çok tercih edilen bir şey olmuyor. Babanın orada olmasını istemeyebiliyor. O kişisel kararı birlikte verebilirler.